8016 sayısı aşağıdakilerden hangisine kalansız bölünemez? 2'ye bölünür çünkü çifttir. Rakamlarını topladık. 9, 6, 15, 3'e bölünür. Son iki basamağı 16'dır, 4'e bölünür. Ama rakamları toplamı 15 oluyor. 15 9'a bölünemediği için doğru seçenek Denizli. Rakamları farklı 3 basamaklı 6, 4A sayısı 2 ile kalansız bölünebilmektedir. Buna göre A yerine yazılabilecek kaç farklı rakam vardır? Rakamları farklının her zaman altını çizmemiz gerekiyor. Şimdi hangi sayılar yazılabilir normalde? 0, 2, 4, 6, 8 ama rakamları farklı dediği için 4 ve 6 yazılamayacak. O yüzden buraya 3 tane farklı rakam yazabiliyoruz. Yani doğru seçenek Bursa. 3 basamaklı A25 sayısı 3 ile kalansız bölünebilmektedir. Buna göre A yerine yazılabilecek kaç farklı rakam vardır? Rakamları toplamı 3 veya 3'ün katı olması lazımdı. Burası 2 ile 5 topladık 7. Üstüne A eklediğimiz zaman 3'ün katı bir sayı olacak. 7'ye en az kaç eklersek 3'e tam bölünür. 2 eklersek 9 olur, 3'e tam bölünür. Daha sonra bulduktan sonra diğerlerini 3'er artırarak, çünkü 3 ile bölünebilmeye bakıyorduk. Rakamı 3'er artırarak diğerlerini bulacağız. 2'yi 3 arttırdık 5, 5'i 3 arttırdık 8, 8'i 3 arttırmıyoruz çünkü A bir rakam. O zaman A yerine 3 farklı rakam yazabiliyormuşuz. Yani doğru cevap C olacak. 3 basamaklı A63 sayısı 3 ile kalansız bölünebilmektedir. Buna göre A yerine yazılabilecek kaç farklı rakam vardır? 3 ile kalansız bölünebilmesi için rakamları toplamı 3 veya 3'ün katı olması lazımdı. 6 ile 3'ü topladık 9. Üzerine A eklersek 3'ün katı olması lazım. Yani 3'e bölünebilmesi lazım. 3 basamaklı olduğu için 0'ı ekleyemiyoruz. 0'dan sonra 3, daha sonra 6, daha sonra 9. 0 ekleyememizin nedeni 0,63 3 basamaklı bir sayı olmuyor. Yazılabilecek 3 farklı rakam vardır. Yani doğru seçenek Bursa. 3 basamaklı A4B sayısı 3'e ve 10'a kalansız bölünebilmektedir. Buna göre A yerine yazılabilecek rakamların toplamı kaçtır? Bu tarz sorularda 3 ve 9'a en son bakmamız daha iyi olur. O yüzden önce 10'a bakacağız. 10 ile bölünebilmesi için, kalansız bölünebilmesi için birler basamağına 0 olması lazım. Yani B 0 olacak. Daha sonra 4, 0 ve A'yı toplayacağız. Yani 4 artı A. 3'ün katı bir sayı olması lazım. O zaman A yerine en az 2 yazarız. 6 olur, 3'e bölünür. Daha sonra 3 ile bölünebilmeye baktığımız için 3'er 3'er artıracağız. 5, 3 artırdık 8. Bunların toplamını soruyor bize. 2, 5 ve 8'in toplamı isteniyor. Buradan ne gelecek? 15 yani Adana. Yukarıda verilen ifadelerden kaç tanesi doğrudur? 9 ile kalansız bölünebilen her doğal sayı 3 ile kalansız bölünebilir. Doğrudur. Çünkü 9'un katı olan aynı zamanda 3'ün katı olacak. 4'e kalansız bölünebilen her doğal sayı 2 ile kalansız bölünebilir. Doğru. Çünkü 4'e bölebilmek için 2 defa 2'ye bölebilmek gerekiyordu. 10 ile bölünebilen her doğal sayı 5'e kalansız bölünebilir. Doğrudur. Son basamağı 0 olunca 5'e kalansız bölünebilir. 3'e kalansız bölünebilen her doğal sayı 6'ya bölünebilir.
Yanlış, çünkü neden? Burada sayının çift olmama durumu var. Yani 3'e bölünebildiği zaman her zaman sayı çift olacak diye bir durum yok. Mesela 15 3'e bölünür ama 6'ya bölünemez. O yüzden doğru seçenek 1, 2, 3 Bursa olacak. Yukarıdaki sepetin içinde 3 basamaklı 41A tane yumurta vardır. Sepetteki yumurtaların tamamı yeterli sayıdaki dörtlü kutulara konulduğunda hiç yumurta artmamaktadır. Buna göre A rakamının alabileceği değerler toplamı kaçtır? Yani bu 3 basamaklı sayı 4'e kalansız bölünebilmesi lazım. 4 ile bölünebilme kuralı son 2 basamaktı. Yani bu onlu bir sayı ne yazabiliriz en az? A yerine 2 yazabiliriz. Yani burası 12 olabilir. Daha sonra 4 ile bölünebilmeye baktığımız için 4'er 4'er arttıracağız. 12 de 16 olur. 4 daha arttıramıyoruz çünkü 20 olacak. Onlar basamağının 1 olması gerekiyordu. O yüzden yazabileceğimiz 2 ve 6 vardır. Bunların toplamı ise 8 olacak. Yani doğru seçenek Denizli. Öykü aklından 4 basamaklı bir sayı tutmuştur. Bu sayı ile ilgili 9 ile tam bölünmektedir. 5 ile tam bölünmektedir. Buna göre öykünün tuttuğu sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? İlk önce 5 ile bölünebilmeye bakalım. Son basamak 0 ya da 5'te hepsi oluyor. Şimdi 9 ile bölünebilmeye bakacağız. Rakamları toplamı 9 veya 9'un katı gelecek. 12, 9 daha 21 olmaz. 9'un bir katı değildir. 13, 5 daha 18 ve 0 da eklediğimizde gene 18 olacak. 18 9'un 2 katıdır. Yani 18 9'a bölünür. O yüzden doğru seçenek Bursa'dır. Fiyatı TL cinsinden 4 basamaklı 743A olan televizyonu Faruk Bey her taksit TL cinsinden bir doğal sayı olacak şekilde 6 eşit taksitte almıştır. Buna göre A doğal sayısı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bu sayının 6'ya bölünebilmesi lazım. Hem 3'e hem de 2'ye bölünebilmesi lazım. 2'ye bölünebilmesi için son basamağın çift olması gerekiyordu ve 3'e bölünebilmesi lazım 6'ya bölünebilmesi için. Rakamları topladığımız zaman 14, 7, 4, 3, 14 ve üzerine A'yı ekleyeceğim. A'yı eklediğim zaman 3'e bölünebiliyor olması lazım. A yerine en az 1 yazarız. 15 olur 14 artı 1'den. Daha sonra 3'er 3'er arttırıyoruz. 3 arttırdık 4, 3 arttırdık 7. Son basamağın çift olması lazımdı 6'ya bölünebilmesi için. O yüzden buradan sadece 4 olur. Doğru seçenek Bursa'dır. 5 basamaklı sayısı 9 ile kalansız bölünebildiğine göre A yerine yazılacak rakam aşağıdakilerden hangisidir? Burada kaç tane A var bakıyoruz. 4 tane A'ya 1 eklersek 9'un katı bir sayı gelmesi gerekiyormuş. Kaç yazabiliriz ona bakalım. 2 yazarsak sağlıyor mu? 4 çarpı 2 8. 1 ekledik 9. 9'un katı bir sayıdır. Yani 9'a bölünebilir. O yüzden doğru seçenek Adana'dır.
Elinde 4 basamaklı 2K4L tane çubuk bulunan Elif her bir kartın önüne 6 çubukla çubuk sayısı artmadan 9 sayısını oluşturmuştur. Buna göre K ve L harflerinin yerine aşağıda verilen rakamlardan hangisi yazılabilir demiş. 6 çubukla 9 sayısını yazıyormuş. 4 basamaklı çubuk varmış. Şimdi 6 tane çubuk, yani 6'ya bölünebiliyor olması gerekiyor bu sayının. 2K4L 6'ya bölünebilmesi lazım. 6'ya bölünebilmesi için hangileri yazılabilir? Bakalım. L'nin bir defa çift olması lazım. Bu olmaz. Daha sonra rakamları toplamının 3 veya 3'ün katı olması lazım. 2, 4, 6. 6, 4, 10. Toplarsak 16 olmaz. 6, 12 daha 18. O yüzden bu olur. Yani 2, 8, 4, 4 yazarsak rakamlar toplamı 18'dir. 3'e de bölünür, 2'ye de bölünür. Doğru seçenek Ceyhan'dır. Defne 9 sayısıyla K sayısını çarptığında 4 basamaklı 2A53 sayısını elde ediyor. Buna göre Defne K sayısını en az kaç eklerse elde ettiği bu sayı 5 ile tam bölünür. Sayının 9 ile bölünebilmesi için rakamların 9 veya 9'un katı olması gerekiyordu. 2, 5, 3'ü toplarsak 10. Üstüne bir daha A eklersek 10 artı A 9'un bir katı olması lazım. O yüzden A yerine 8 yazarsak 10 artı 8'den 18 olur. Şimdi yani sayımız 2853'müş. Bu da 9 ile K'nin çarpımıymış. K'yi bulabilmek için 9'a böleceğiz. Böldüğümüz zaman buradan bakalım kaç geliyor? 15 çıkaralım. 317 geldi. 317'ye en az kaç eklememiz lazım ki 5'e tam bölünsün? O yüzden burada yapacağımız sayı sonu 0 ya da 5'te. En az 3 eklersek 320 olur. O yüzden doğru seçenek Ceyhan olacak.